Musa Aleyhisselam zamanında yaşlı bir adam öldürülmüştü. Tabi yaşlı adam zengindi, çok çok zengin birisiydi. Çok mal varlığı vardı. Onun da bir tane yeğeni var. Bütün miras o yeğenine kalacak. Ama adam bir türlü ölmüyor. Bu adam tabi bulunduğu şehrin, beldenin ortasından bir nehir geçiyor. Nehir. Nehirin bu tarafında bir mahalle var. Oranın halkı. Bir de öbür mahalle var. İşte ama yaşlı zengin olan adam bu mahallenin insanı cenazesi, cesedi öbür mahallede ölü olarak bulundu. Orada bulundu. Tabi onlarda da bir adet usul vardı o zamanlar. Adet usul neydi? Bu mahallenin adamı başka mahallede veya herhangi bir evin önünde bulunduysa oradan diyet istenir. Diyet. Bir diyet istenirdi. Yani bizim adamımız sizin burada öldürüldü bu mahallede. Oradan bize bir tane diyet vereceksiniz. Birisi vereceksiniz, onu öldüreceğiz. Bunun intikamını alınacak yani. Kısas yapılacak aklı sıra. Tabi o mahallede kimse üstlenmedi suçu. Bizden kimse öldürmedi dedi. Onu öldüren şahıs öbür mahalle özellikle attı ki niye? Niye oraya attı? Derdi bize suç kalmasın. O mahalle kendi arasında boğuşsunlar. Ondan sonra ben de işi arada kaynayıp gideyim dedi. Niyet oydu. Tabi arada arada kimse diyet vermek istemiyor. Bu mahallenin halkı zengin olunca sahip çıkan çok olur. Seveni çok olur. Arayan soran çok olur. Para var işin içinde çünkü. Gariban yaşlı adam kim ne etsin? Genç bile olsa kimsenin umurunda olmaz. Ölmüş kalmış çok çok umurunda olmaz. Sonra katili bir türlü bulamıyorlar. Bu mahallenin halkı da biz diyet vermeyiz diyorlar. Bu işin içinde iş var diyorlar. Derken o mahallede bu mahalle bu sefer artık yavaş hazırlıklar başladı. Çatışma çıkacak. Büyük çatışma çıkacak. Çok kan dökülecek. Sonra tabii o mahallenin halkı iyice artık deli oldular. Biz bunu bulmamız lazım. Dediler bunu ancak bulsa bulsa Musa Aleyhisselam bulur. Başka kimse bulamaz. Musa Aleyhisselam'a geldiler. Ya Musa, bizim başımızda çok büyük bela var. Sen ancak bu işi sen çözersin. Bizimle bu iş olacak iş değil. Biz bu katili bulamıyoruz. Biz bu katili bulamıyoruz. Ne olur sen bize yardımcı ol. Dedi ki Rabbime bir sorayım bakayım dedi. Mevla ne buyuracak? Mevla'nın buyruğu üzere inşallah buluruz dedi. Musa Aleyhisselam da Beni İsrail işi düşmeyince hayatta gelmezler. Ne zaman işi düşse o zaman gelirler. Tabii ki Musa Aleyhisselam geldiler. Ya Musa ne olur sen Rabbine sor. Bu katil kim? Yoksa iki tane büyük mahalle girecek birbirlerine bir yaşlı adam başına. Para var işin içinde. Menfaat var. Herkes bir şey koparmanın derdinde. Musa Aleyhisselam geldiler ya Musa katil kimdir diye. Musa Aleyhisselam ben Rabbime sorayım dedi. Mevla bilir kim kim öldürür kim. Ben nereden bileyim?
Ondan sonra Musa Aleyhisselam neyse o bekleyen kavmine geldi, dedi ki Edkâle Musa li kavmihi innallâhe ye'murukum en tedbahu bakareten. Allah-u Teala sizleri bir sığır, inek, Bakara suresi buradan geliyor işte ismi. Bir inek kesmenizi emretti dedi. Buyurdu Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Musa Aleyhisselam bu haber verdi. Bir inek kesmenizi Mevla emretti. O zaman dediler ki halu etettehizuna hüzve. Ya Musa, inekle ne alakası var ya? Sen bizden dalga mı geçiyorsun dediler ya. Ola söyle işte bize, söyle gidelim. Onlar hemen zıt, hemen cevap almak istiyorlar. Hiç uğraşmak istiyorlar. Zaten işler düşmesi gelmiyor dedim ya. İşini görecekler, bir daha volta. Bir daha gelmezler. Etettehizuna hüzve. Sen bizden dalga mı geçiyorsun? İnekle ne alakası var? Katilin kim olduğunu söylemek, bilmek. Kâle euzu billahi. Bak Mevla böyle yaptı onlara. Mevla neler çıkarttı onlardan, neler çıkarttı. Onlar bir bela, musibet kolay kolay gelmez. Artçı sarsıntılar çok vardır ki sonra büyük sarsıntı gelir. Allah cümlemizi muhafaza buyursun inşallah. Musa Aleyhisselam ne buyurdu? Kâle euzu billahi en ekûne minel cahilin. Sizin gibi cahillerden olmaktan ben Allah'a sığınırım dedi. Nasıl ya, ben Rabbimin emrini söylüyorum size. Siz diyorsunuz benimle alay mı ediyorsun? Siz ne cahilsiniz dedi ya. İnanmıyorsunuz, peygamberin önüne geldiniz. İnanıyorsunuz o zaman dediğime ne itiraz ediyorsunuz? Kalu dediler ki udulana rabbeke. Sen o zaman madem ya Musa tamam tamam. Hemen korktular. İş olmayacak. Millet birbirini yiyecek. O zaman udulana rabbeke, sen Rabbine söyle. Yübeyyin lena mahi. Hemen takva moduna girdiler. Takva moduna girdiler. O zaman Rabbine söyle bunun mahiyeti ne olacak? Yani bu bir sürü bizim ineklerimiz var. Nasıl bir inek olacak? Şişman var, zayıf var, kuru var, orta hallisi var, o var, düvesi var. Düve diyorlar işte inek genç olanı. Düve diyor değil mi? Küçük olanı diyorlar. Dana oğlum, dana erkeğe derler. Dana erkek olanı diyorlar. Dişi, ineğin dişi, gencine ne diyorlar genç? Düve diyorlar, düve. E dana nereden çıktı? Ben tosunun gencine demedim ki. Nereden geziyorsunuz ya? Evet. İneğin yaşlısına ne diyorlar peki? İneğin yaşlısına ne diyorlar? İnek diyorlar abi. Başka bir şey diyorlar. <laughs> Ne diyecekler başka? Başka adı var mı? 50 tane adım olacak yani. O simentir. Simenter o şey Hollanda ineğidir ona. Onlar o eskiden simenter yoktu. İsim yazmıyor burada. Bakara yazıyor sadece. Evet. Yübeyyinene mahiye. Kâle innehu yekulu inneha bakaratun la faridun ve la bikr. Bunlar dediler ki ya Musa ud'u lana rabbeke, sen Rabbine dua et. Söyle. Yübeyyinene mahiye. Bu inek nasıl bir inek olacak? Zayıf mı olsun, genç mi olsun, yaşlı mı olsun, orta halli bir inek mi olsun? Sordukça batıyorlar şimdi bunlar. Kâle innehu yekulu. O zaman Cenab-ı Hak sordu. Mevla ne buyurdu? İnne yekulu inneha bakaratun la fardun ve la bikr. Bikr, bakir yani düve. Ve la farizun yaşlı inek.
Ondan sonra öyle de olmasın. Ama önün beynezellik. Orta halli bir inek olsun. Var mı? Dolu. Tamam, daha sormayın işte. Fef'alü mâ tu'merun. Bak Mevla işi kapattı aslında şu anda. Ya Musa söyle onlara fef'alü mâ tu'merun. Ne emrolunduysa onu yapsınlar. Daha sormasın artık. Durur mu? Azgın millet Beni İsrail. Nereye çekti Musa Aleyhisselam bunları ya? Kalu dediler ki bu sefer şımarıklığa bak sen şimdi devam ediyor. Belasını bulacaklar şimdi. Ödülena ya Musa, sen dua et yani Mevla yönel söyle ona. Rabbeke Rabbine dua et söyle de yübeyyilene. Şimdi bizim ortalı inek dolu bizim ahırda. Bir de bunun rengin olacak. Levnuha. Ma levnuha diyor. Levn. Televvün dedik ya dün bu sabah. Televvün oradan gelir. Televvene, televvene, televvene diye geçer. Bunun rengi ne olacak? Bir sürü bizim ineklerimiz var. Alaca inek var, kara inek var, kahverengi inek var, beyaz inek var, boz inek var. Her türlü orta inek dolu ortalıkta. Biz zengin nasıl olacak? Yani takva moduna girdi ya şimdi bunlar. Her şeyi dört dörtlük yapacaklar. Cenaze günleri bakıyorsun ne oldu? Adam namaz kılmaz. Dinden, imandan, İslam'dan doğru dürüst haberi yok. Hocam ne yapmak lazım başka? Elinin körünü yapacağız. Ne yapacağız başka? <laughs> Yasin okuyacağız işte, başka bir şey. Hocam ne varsa hepsini okuyalım, tamam mı? Sanki böyle var ya, zorla adamı cennete sokacak. Heriften namaz yok, bir şey yok, kıble yok adamda. Allah kitap yok hayatında. Lafta Müslüman işte. Onu zorla cennete hoca efendi sokacak. Hocanın kendi ilacı olsa kendine söyler. <laughs> Kendisi adam kendini kurtarması bir şey değil, malum değil, bir şey değil. Sen ölünü, namazsız, Kur'ansız ölünü mü kurtarmaya çalışacak? Yani Mevla'ya aittir her şey. Cennet onundur, affetmek ona aittir ama yani zahirde de bir şey yoksa neye yarar? Musa Aleyhisselam sordu, ya Musa Rabbine sor bakalım ya. Bir sürü bizim inek var. Kara inek var, kahverengi inek var, alaca inek var, boz inek var, beyaz inek var. Var oğlu var. Bir sürü ineğimiz var. Bu ineğin hangisini biz keselim? Bu sefer belayı aldılar başlarına. Kale innehu. Cenab-ı Hak ne buyurdu? Yekulu söyle onlara ya Musa. İnneha bakaratun. Öyle bir inek olacak ki safraun, sapsarı, altın gibi olacak. Dünyada bir tane var, ara bul bakalım bulabilsen. Fâkûn levnuhâ tesurun nâzirin. Bizim için Rabbine dua et diyor. Onun rengini bize açıklasın dediler. Dediklerinde Rabbim onun sapsarı bir inek sığır olduğunu. Renginin bakanlar tesurun nazirin. Ya böyle bir inek var mıymış dünyada? Tesur sururdan gelir. Surur da Arapça bir kelimedir. Ha, surur. Sevinç, surur manasında. Tesurun nazırı. Nazır. Nazır derler ya, Azerbaycan'da çok kullanırlar Nazır ismini. Nazır demek bakan demektir. Nazırîn o da cemisi. Bakanlara tesur, surur veriyor. Böyle bir inek hiç görmedik biz ya. Diyecek kadar böyle gözleri kamaştıran sapsarı bir inek, altın gibi parlayan bir inek. Bulun dedi. Söyleyenler bulsunlar. Tesurun nazırını. Bakanları böyle hayrete düşüren bir inek olsun dedi.
Ondan sonra arada bul bakalım bu ineği hadi. Dağ, dere, tepe, ortalık girmiş, millet mızrakla almışlar, millet bıçaklar almış, kılıçlar almışlar. Derenin bu taraftan mahalle, o taraf mahalle yiyecekler birbirlerini. Niye? Bir tane zengin ihtiyar için. Para var çünkü. Zengin adam. Garibanı kim nesin? Ondan sonra tabii bunlar ara ara dağın, tepenin başına bir tane gariban bir nene, yaşlı bir nene. Onun ineği, sapsarı bir inek buldular. Ana dediler, biz bu ineği derhal almamız lazım. Ne oldu, niye? Vermem onu demişler. Yok vereceksin. Ya vermem onu demiş. Anlatın ne oldu mesele ne? Ya demişler böyle böyle zengin bir adam öldü. Ondan sonra bu mahalleyle o mahalle birbirine girdi. Zengin adamın cenazesini kimse kim öldürdü belli değil. Diyet istiyorlar. Kimse diyet vermiyor. Kaldık biz meydanda. Allah-u Teala Musa peygambere gittik. O da Musa peygamber Rabbisine sordu. Sapsarı bir inek olacak. Tam aradığımız inek bu bizim. Oo dedi. Yıllardan beri garibanlıktan zaten biz ölüyorduk. Madem buna ihtiyaç var, madem öyle gelin bakayım böyle. Vermem onu. Yiyin birbirinize dedi kadın. Öldürün birbirinizi dedik. <laughs> Ne haliniz varsa görün. Allah bir fırsat vermiş. Bırakır mı onun peşine? <laughs> Ondan sonra dedi ineği dedi bir şartla satarım size dedi. İneğin ağırlığınca altın getireceksiniz dedi. Vallahi dedi satmam dedi. Ben de rızam olmadı. Zaten inek adamla konuşmaz. İneğin sağ arka bacağı kesilecek. Ölünün göğsüne konacak. Ölü kendisi anlatacak onu. Mevla oraya koymuş. Ondan sonra bu sefer bunlar ya ana etme eyleme yapma etme falan yok dedi. Siz bilirsiniz. Abi adam gariban hayatında bir zengin olacak ne güzel işte. Fırsat bulmuş. Bunlar bu sefer gittiler şehre. Kadınların küpelerini, bileziklerini, ceplerde ne para varsa şunlar bunlar toplar çuvallarla geldiler. Çuvallarla hem de. Çıktılar dağın tepesine. İneğinle tarttılar onu. Şey dengeli gelince tam denge dengine terazi. O zaman ineği götürdüler. Ama millet cepte bir şey bırakmadı. Şimdi aynısı yaşanmıyor mu arkadaşlar? Bak ceplerde para kalmadı. Dükkanlar kapalı. Hiç hayatın tadı tuzu yok. Değil mi? Allah-u Teala nimetleri bir bir elden alıyor şimdi. Herkesin alıyor nimetlerini. Çok şımardınız kullarım. Çok. Namaz yok. Kur'an hayatınızdan çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim ya? O kim ya? Sünnet deyince çocuğun pipisini sünnet etmeyi biliyordun sadece. Başka sünnet bilen yok. O da sünnet diye aklına kalmışsa öyle milletin ağzında öyle sünnet yani. Sünnet neymiş ya? Sünnet
Biliyorsun hocam. Tabağın kenarı.
ya nerede tabağın kenarı sünnetleme millet? Nereden bilecek onu? O geçiyor.
Önceden vardı hocam. Önceden.
Öncesi mi kaldı ya?
Ondan sonra ineği getirdiler, hakikaten kestiler, bacağını koydular. Adam dedi benim yeğenim dedi, mirasım için bana yaptı dedi. Beni öldür dedi. Bu ümmeti Muhammed arkadaşlar Allah'a ve Resulullah'a dönmediği müddetçe iki yakamız bir araya gelmez. Ne dünyada ne ahirette. Allah'a yönelelim. Mevlam bizi yoluna istikametten ayırmasın. Allah-u Teala razı oldu İslam'ı yaşamaya cümlemizi muvaffak eylesin. İslam'a, Kur'an'ı bizlere hadimli eylesin. Evladı ahfadımız Allah'ım İslam, Kur'an sevgisi ihsan etsin. Haramlardan beri eylesin. Allah'ım helalleriyle meşgul eylesin. Allah-u Teala umduklarımıza nail eylesin. Korktuklarımıza emin eylesin.